Ön ızgara ağabeyi Kuga ile aynı ama bagajı farklı kılan detaylardan bir tanesini şöyle o bir sıfır motorun hani bu karoser altında güçsüz kaldığı noktalar nerede derseniz eğer, ekonomi ekonomi nedir, neye yakıyorsun derseniz eğer, biraz daha yol tutuş karakterini biraz daha şurada deneyimlemek istiyorum. Peki Puma'da beğendiğim donanımlar neler? Tarihleri şöyle doksan yedi yılına doğru aldığımızda Ford Puma başka bir karoserle bizim karşımızdaydı. Daha sporcu bir ruhtaydı. Ancak günümüze geldiğimizde ise Ford Puma artık e, o çok sevdiğimiz yerden yüksek bir otomobil haline geldi. Bir crossover haline geldi. Biliyorsunuz Ford'un bu segmentte ilk olarak EcoSport'u vardı. EcoSport ilk çıktığında özellikle arka bagaj kapağıyla çok ciddi ses getirmişti. Kimileri çok beğenmişti, kimileri eleştirmişti. Ben çok beğenenlerdenim. Özellikle yükleme konusunda çok büyük artı sağlıyordu size. Ancak Puma ise bu sefer tasarımıyla biraz daha böyle ön plana çıktı. Tasarımıyla ses getirmeye çalıştı ve bence de hani ağabeyi Kuga'ya göre bence daha fazla ilgi çekiyor. Özellikle ön yüzünde. Hani bu Aston Martin'lere benzeyen tasarım vesaire, bunları çokça eleştirdiniz. Bazılarınız çok sevdi. Ben de çok sevenlerdenim. Kuga'dansa Puma bence tasarım olarak daha güzel ve özellikle gençlere daha çok hitap ediyor. Tasarıma baktığımızda en çok beğendiğim detaylardan bir tanesi bu far grubu oluyor. Özellikle işte gündüz aydınlatmaları böyle U şeklinde, L şeklinde gündüz aydınlatmaları bence otomobile fazlasıyla artı katıyor. Ön ızgara ağabeyi Kuga ile aynı ama kalite olarak nedense benim gözüme daha kaliteli görünüyor. Daha kaliteli geliyor. Çünkü ağabeyi Kuga'da tamamen plastikti. Bunun hemen bu üst kıvrımlarında piyano siyahı detaylar kullanılmış. O sebepten dolayı bence göze daha güzel görünüyor. Puma şimdi iki donanımla geliyor. Style ve S T Line. S T Line aldığınız zaman ne oluyor? İşte tamponlar daha farklı bir yapıya kavuşuyor. Yan eteklere kavuşuyorsunuz ve özellikle arka tarafta birazdan göstereceğim. Ufak tefek detaylar var ve bence oldukça sportif görünüyor. Jant grubu konusunda daha etkileyici tasarıma sahip jantlar da var ve özellikle işte S T Line logoları burada karşımıza çıkıyor. Boyut anlamında Fiesta'ya göre baktığınızda tabii ki daha büyük boyutlara sahip. Sadece EcoSport'la benzer boyutlara sahip otomobilimiz ve arkaya doğru profilden devam ettiğimizde özellikle dikkatimi çeken alçalan tavan yapısı oluyor. Arkaya doğru alçalan tavan yapısı genellikle otomobillerin hepsini sportif bir hava kattığını da söyleyebilirim. Buna da aynı şekilde, Puma'ya da aynı şekilde. İşte bir tane Böyle balık sırtı bir tane antenimiz var. Bu da sportif detaylar ve ben yani bu özellikle otomobilin ön ve arka aydınlatma tasarımına bayıldım. Puma'da da aynı şekilde böyle içleri görünen, böyle Japonları andıran bir stop grubu var. Yine S T Line'da gördüğünüz gibi güzel bir sportif difüzörümüz var. Ve tabii ki ekstradan da burada tek noktadan çıkışlı egzoz sistemi var. Keşke bir tane daha opsiyon, bir tane daha seçenek olsaydı, böyle çift çıkışlı egzoz sistemi olsaydı. Özellikle Kuga'daki gibi. Ve Puma'da da böyle daha sportif diyoruz ya bu otomobil. Böyle siyah gördüğünüz gibi model amblemi buraya konumlanmış. Zaten Ford'un birçok modelinde artık bu, bu şekilde konumlandırma sağlanıyor. Bagaj tabii ki dört yüz elli altı litre. Yine Kuga'daki gibi böyle bir pandizota yer verilmiş. Bagajı farklı kılan detaylardan bir tanesini şöyle yakından göstermek istiyorum. Mega Box dedikleri Ford'un böyle yetmiş kilograma kadar destekleyebildiği, yani ağırlıkları yetmiş kilograma kadar destekleyen bir taban yapısı var. Yani burada Ford'un söylemine göre böyle özellikle bir botanik bahçeden ağaç aldınız, sığmıyor, hiçbir yerde taşıyamayacaksınız. Burayı kaldırıp direkt buraya alt tarafa koyabilirsiniz veya işte evcil hayvanınız varsa yıkayabilirsiniz. Çünkü orada bir tıkaç var. O tıkaçı açtığınızda burayı boşaltabilme şansınız var. Yani değişik bence, hani bu otomobil için bence farklı bir detay olmuş. Bu alan küçük görünebilir ama çift parçalı, böyle aşağıya doğru da kullandığınız zaman baya baya, yani yaklaşık olarak Megabox seksen litre, dört yüz elli altı litre ile yaklaşık olarak beş yüz litreye geçen bir bagaj hacmine de ulaşabiliyorsunuz. Biraz yavaş kapanıyor otomatik bagaj kapağı. Tasarım detayları böyleydi. Şimdi gelin isterseniz bir de arka bölüme geçelim. Daha sonra da sürüşe geçelim ve bu otomobilin en çok merak ettiğim sürüşü nasıl, bir de onu görelim. Şimdi mesela kokpite bakıyorum. Kokpite geçtiğimizde böyle yumuşak malzemeler var. Burada işte deriler kaliteli, kapı içlerinde de fena değil ama sert malzemeler bazı noktalarda var. Aşağıda da sert malzemeler konumlandırılmış. İşte burada böyle krom çıtalara burada yer verilmiş. Koltuklar çok güzel. Koltuklar çok hoşuma gitti. Özellikle yan destekleri çok iyi. Kuga'ya göre düşündüğümüzde baldır desteğinin çok iyi olduğunu söylemem gerekiyor. İşte burada hemen vitesin önünde bir alan var. Eşya gözü konusunda geride iki tane bardaklığımız var. Burada bir kontrol kumandamız var. Ve burada yine şöyle gördüğünüz gibi şeyi de göstereyim. Kumandayı da göstereyim. Kumandayı da böyle burada konumlandıracağınız bir nokta var. Bence oldukça güzel. Özellikle çok şık bir kokpit var burada. İşte EcoSport'tan, Fiesta'dan farklı olarak önünüzdeki gösterge panelinin dijital olduğunu söylüyorum. Oldukça güzel. Keşke şurada bir tek bölmeli klima yerine çift bölmeli olsaydı. Cam tavan opsiyonunuz var çok güzel bir şekilde. Yani bu ekranda hiç fena değil.
Kuga'daki gibi bazı noktalarda işte geçişleri biraz e, yavaş kalabiliyor. Bunun dışında iç mekanda böyleydi. Hadi şimdi gelin bir de arka tarafa bakalım. Tabii ki Puma'nın içerisine geçtiğimizde Kuga'daki gibi rahat olamayacağım. Baş mesafem sınırda, diz mesafem de sınırda. Arkaya doğru yine yumuşak malzemeler bekliyorsunuz ama beklemeyin. Sert malzemeler var. Kapı içleri sadece yarım litrelik şişelerle dolu. Havalandırmamız yok, kolçağımız yok. Ama hani burada böyle çok üç kişi seyahat etmek istemem. Yani iki kişi daha ideal bir şekilde seyahat edebiliriz. İşte tek farkı Kuga'ya göre düşündüğümüzde arka bölümdeki tek farkı hacim. Kesinlikle hacim oluyor. Hacim konusunda Kuga'nın daha iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Çift parçalı sunroof var burada. Özellikle arkadakiler için de güzel bir alan düşünülmüş. Burası açılmıyor ama içeriye de ferahlık sağladığını söylemem gerekiyor. Ya Puma ile ilgili böyle çok detay anlatmak istemiyorum. Ben sürüşünü merak ediyorum. Hadi şimdi sürüşe geçelim. Şimdi Puma'nın sürüşüne geçtiğimizde böyle önyargılarım vardı. İşte biliyorsunuz EcoSport vardı bu segmentte. EcoSport'un ardından acaba daha mı böyle Fiesta vari hissedecekti ama Puma biraz daha böyle o crossover havasını, B S U V havasını daha böyle ön plana çıkaran bir yapıyla karşımıza çıkıyor. İlk olarak üç farklı güç seçeneğiyle geliyor ama tek hacimle bir onda sıfır litrelik EcoBoost motorla geliyor. Bizim kullandığımız da yüz yetmiş beygir güce ve iki yüz Newton metre tork değerine sahip olan bir model, bir versiyon ve daha isterseniz hani düşük güçte de alabiliyorsunuz. doksan beş beygir gücünde de alabiliyorsunuz ve tabii ki böyle güzel, böyle güç anlamında iyi olsun diye bir şeyler arıyorsanız eğer yüz elli beş beygirlik gücünde bir motor seçeneği de size sunulmuş durumda. Bu motor yeterli mi? Yeterli. Ben güç isteklerini, performans isteğinizi çok çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Yani o bir sıfır motorun hani bu karoser altında ezileceğini düşünebilirsiniz ilk etapta. Ne yalan söyleyeyim, ben de ilk etapta böyle bir ön yargıyla geldim ama bunu sürüşe geçtiğiniz zaman bu algılar tamamen yok oluyor. Bunu yok eden bir, birkaç farklı sürüş modu var. Mesela sport var, işte kaygan var, toprak yol var, normal var, Eco var. Eco'ya geçtiğiniz zaman standart olarak ekonomi yapmayı sağlıyor. Önünüzdeki gösterge paneli değişiyor ve dijital gösterge panelinin değiştiğini görebiliyorsunuz. Grafikleri değişiyor ve gaz pedalınız yumuşuyor ve böylelikle ekonomi yapmaya başlıyorsunuz aslında. Peki sonrasında ne var? Bir de sport modu var. Sport moda geçtiğiniz zaman şanzıman biraz daha iyi konuma geliyor ve direktiflerinize net cevaplar verebiliyor. Tepkileri fena değil. Bakıyorum.
dört bindeyim. Bir alt vitese geçmek istedim. Evet. Evet dedi. Sadece bu bir nokta sıfır litrelik makinenin böyle güçsüz kaldığı noktalar nerede derseniz eğer, şöyle üç bin beş yüz dört bin devri geçtikten sonra artık abi tamam ben bittim ya, bu, bu kadar, buraya kadar, bu kadar seni destekliyorum. Ama ilk hızlanmalarda gerçekten bu motorun size baya baya bir şey sağladığını söylemem lazım. yüz yirmi ile gidiyorum. yüz yirmi iki ile gidiyorum. iki bin beş yüz devir bandında gidiyor ve böylelikle size ekonomi konusunda destek olmaya çalışıyor. Abi ekonomi ekonomi nedir? Neye yakıyorsun derseniz eğer, şu an yedi nokta dokuz litre görüyorum gösterge panelinde. Fabrika verilerine yakın değerler elde etmişim ama ekonomi yapmak istiyorsam tabii ki eko modunu daha da çok fazla kullanmam gerekiyor. Ne kadar düşürürüm, ne kadar düşürebilirsin abi derseniz, ya düşünüyorum, yani şöyle bir bir litre daha az yakabilme şansım olabilir. Çünkü performansı kullanmaktan vazgeçtiğim zaman, işte biraz daha böyle ekonomik sürmeye başladığım zaman tabii ki size otomatik olarak bu litre bazında yansıyacaktır diye düşünüyorum. sıfır yüz on saniye ve bunu böyle mi hissettiriyor? Evet, kesinlikle. İşte daha yüksek bir yüz elli beş beygirlik versiyon alırsanız dokuz saniyeler civarına inebiliyorsunuz. Yeterli mi? Bence yeterli. Yani yol tutuş yine beklediğimden iyi. Yani bu kadar yüksek bir, hani bu kadar bir yüksek karoserde ilk etapta böyle çok yatacağını düşünüyorsunuz ama fena değil. Yani yol tutuş konusunda Puma'nın iyi olduğunu belirtmeliyim. Puma'nın iyi olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın mesela buralarda baya baya yatırıyorsunuz ve hani hiç öyle önden kayayım bırakacağım ki zemin biraz da ıslak. Ona rağmen çok iyi tutuyor. Tabii ki burada lastiklerin payını da unutmamak lazım. İyi geniş tabanlı lastiklerimiz var. Ve o hissiyat kesinlikle değişmemiş. Yani Fiesta ile karşılaştırdığınız zaman ki Fiesta önceki nesillerinde de yol tutuş konusunda çok çok iyi konumdaydı. O altyapı burada da kullanınca, o karakter buraya da yansınca insanın yüzünde bir gülme gerçekleşiyor. Bu da güzel bir detay. Özellikle Puma için. Ve daha dinamik bir S U V. Yani EcoSport'u düşündüğüm zaman Puma burada daha dinamik bir S U V olarak karşıma çıkıyor. Ve bu da tabii dediğim gibi insanı mutlu ediyor. yüz yirmi kilometre saat hıza çıktığım zaman hani yalıtım konusunda rüzgar sesinin biraz fazla böyle içeri yansıdığını hissediyorum. Yani biraz bakıyorum, evet, biraz daha rüzgar sesi var. O da böyle camlardan, yan camlardan çokça fazla geliyor. Motor sesi, yol sesi çok güzel bir şekilde yalıtılmış durumda. Biraz daha karakterini, yani yol tutuş karakterini biraz daha şurada deneyimlemek istiyorum. Ön taraf özellikle çok güzel söz dinliyor. Zemin biraz kaygan olmasına rağmen hala daha böyle. E S P sizi bırakıyor ki biraz eğlenebilirsiniz. Güzel. Yani hiç fena değil. O Fiesta'daki bulduğunuz dinamikliği burada da görebiliyorsunuz. Bakın mesela baya baya yatırdım şu an.
E S P darbeleri çok kısa kısa geliyor. Ne kadar açarsanız açın, ne kadar böyle iyi bir şekilde böyle viraja atarsanız atın, çok güzel söz dinliyor bu konuda. Beğendiğimi kesinlikle belirtmeliyim arkadaşlar. Yani bir Fiesta kadar eğlendim. Peki Puma'da beğendiğim donanımlar neler? Şaşırdığım donanımlar neler? B S U V alıyorsunuz. İşte mesela adaptif hız kontrol sistemi burada var. İşte şerit takip asistanı burada var. İkinci çarpışma fren desteği burada var. Ani acil fren desteği burada var. İşte koltuk ısıtması, direksiyon ısıtması ve Ford'larda en çok beğendiğim konulardan bir tanesi ön cam ısıtma. Müthiş özellikler içerisinde bu otomobil için bence çok güzel. Ha peki bence ne olmalıydı? İşte bir tane çift bölmeli klima olmalıydı. Çok önemli değil ama hani bunu eleştirmeyin. Çok önemli değil ama bu da en azından bu kadar donanımın içerisinde olduğu bir otomobilde bence olmalıydı. İşte kablosuz şarjı var ve benzeri birçok farklı böyle opsiyon var size sunmuş ve kesinlikle evet abi, yani bu kadar donanımın içerisinde bunun da olmasını istiyorum arkadaşlar, istiyorum. Şimdi şurada durup bir de detaylı anlatayım bu fiyat konusunu. Şimdi gelelim fiyatlara. Şimdi S T Line ve Style olarak alabiliyorsunuz modeli. Fiyatlar iki yüz beş bin ile iki yüz seksen dört bin T L bandında değişiyor. Burada S T Line'de konfor donanımını almak istediğiniz zaman altı bin üç yüz T L'lik ekstra bir fiyat ödüyorsunuz. Style'da bu iki bin yedi yüz lira. Style'da alabiliyorsunuz. Yani konfor donanımında neler var? Koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, kablosuz şarj gibi bazı özelliklerden bahsediyorum. Teknoloji paketi var yine on dört bin lira. İşte bu büyük ekran geliyor. Daha farklı opsiyonlar geliyor gibi. Bu sadece S T Line paketinde alabiliyorsunuz ve on dört bin lira. Panoramik cam tavan almak istediğiniz zaman on bin beş yüz lira ödemeniz gerekiyor. İşte metalik boya farkı istediğinizde iki bin beş yüz lira ödemeniz gerekiyor ve özel farklı boyalar almak istiyorsanız, bu renkler almak istiyorsanız beş bin sekiz yüz lira ödemeniz gerekiyor. Şimdi bu fiyatlar, evet katılıyorum. Özellikle ülkemizde böyle çokça fazla arttı. Ama hani sunduklarıyla güzel bir paket olmuş. Ben açıkçası hani Kuga'yı kullandıktan sonra Puma bana biraz daha böyle cazip gelmeye başladı. Yani fiyatlar orada tabii ki hani baktığınız zaman bazı noktalarda işte Puma'nın en üst paketine belki işte Kuga'nın boş veya biraz daha dolu hali alınabiliyor. Böyle güzel, e, opsiyonlar var ama dolu Puma'yı Kuga'ya tercih ederim diye düşünüyorum. Çünkü daha güzel tepkileri var, daha iyi donanımları var. Böylelikle benim adeta kalbimi çaldı diyebilirim arkadaşlar. Var mıdır benim anlatmadığım böyle Puma ile ilgili değinmediğim nokta var mıdır? İlla ki vardır. Bu kısa sürede hani size birçok farklı opsiyonunu, birçok farklı özelliğini anlatmaya çalışıyorum özellikle araçların. Ama tabii ki Eksiklerimiz oluyor mutlaka ama mutlaka siz de aşağıya belirtin. Oradan sizinle iletişimde kalırız. Sorularınıza direkt cevap verebilirim. Bir başka konuda, bir başka testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.